Herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlerle Unreal Engine'daki bakış kontrollerine bakıyor olacağız. Aslında arkadaşlar bakış kontrolleri demek birazcık böyle Unreal Engine açısından çok doğru değil. Biz üç boyutlu modelleme programlarında bir uzayda modellediğimiz şeylere bakmak için kamerayı kontrol ediyoruz ya aslında. Kameranın yeri ya da işte o bakan şey her neyse onun yerini kontrol ediyoruz ya. Unreal Engine'da arkadaşlar bir oyuncu gibi sahnenin içinde geziniyor oluyoruz. Yani bunlara bakış kontrolleri yerine gezinme kontrolleri de diyebiliriz Unreal Engine özelinde. Bu çalışmamız için yine her zamanki gibi Unreal Engine'ı çalıştırıyorum. Bu sefer birinci şahıs oyun mekanikleri içerisinde ilerleyerekten öyle bir kalıbı kullanaraktan pratik yapacağız. Games'e geldim. First Person'ı seçtim. Starter Content'e gerek yok. Aslında bu zaten bu projeleri kaydetmediğim için, bunlar üstünden çalışmadığım için, e, sizlere videoları çektikten sonra bu oluşan proje klasörlerini sildiğim için çok da önemli değil. Ama yine ben burada boşuna dosya kalabalığı olmasın diye Starter Content'i devre dışı bıraktım. Create'e bastım ve projemiz oluşturulup açılacak. Evet, şu ana kadar arkadaşlar ben proje açtığımda hep size bunu daha sonra anlatacağım diyerekten projenin içinde gezinmeyi nasıl yaptığımı size aktarmamıştım. Burada ilk önce şuradan başlayalım. Bakış yönünüzün ayarlanması, yani kafamızı çevirmek. Bakın şu anda mouse'u çevirdiğimde, gezdirdiğimde mouse'un imleci geziyor. Ama ben bakışımın yönünü değiştirmek istiyorsam mouse'un sağ tuşunu basılı tutarak mouse'umu kaydırıyorum. Böylelikle sabit durduğum yerde ne tarafa doğru bakacağımı yönetmiş oluyorum. Sonrasında eğer ileri geri yapmak istiyorsam, hareket etmek istiyorsam arkadaşlar bunu bayağı birin, bu sadece şu anda bir birinci şahıs oyun kalıbı açtığım için değil, Unreal Engine'da gezinme bu şekilde yapılıyor. Bildiğiniz W A S D e, tuşlarıyla yürüyebilirsiniz. Bunu söylediğim anda deneyenler yürüyemediklerini görecekler. Bunun için de yine mouse'unuzun sağ tuşunun basılı olması gerekiyor. Bakın sağ tuş basılıyken bakış yönünü ayarlayabiliyorum ve sağ tuş basılıyken W A S D tuşlarıyla W ileri, S geri, A sola doğru kayma, D sağa doğru kayma şeklinde hareket edebiliyorum mouse'umun sağ tuşu basılıyken. Burada arkadaşlar bazılarınız şunu denemiş olabilir. E, hocam sol tuşta da oluyor ve sol tuşta da W A S D çalışıyor. Doğru. Ama arkadaşlar burada şöyle bir nüans var. Mouse'un sol tuşu basılıyken dikkat edin. Mouse'u sola sağa kaydırdığınızda evet sola sağa bakıyorsunuz. Ama ileri geri kaydırdığınızda gördüğünüz gibi başınızı yukarı aşağı indirip kaldırmak yerine karakter hareket ediyor. Yani mouse'un sol tuşunu basılı tutarak şunu yapabilirsiniz. Sağa sola bakış yönünüzü değiştirme ve ileri geri sürükleyerek de o yönde hareket etmeyi yapabilirsiniz. Sağ tuşu basılı tuttuğunuzda ise tamamen bakış yönünüzü kontrol ediyor oluyorsunuz. W A S D ile de iki durumda da hareket edebilirsiniz. Tabi sol tuşu basılı tutarken ileri geri kaydırmak da ileri hareket. W ve S de ileri geri hareket olmuş oluyor. W S ile biraz kaba hareketleri, Sol tuşu basılı tutarak yaptığınız mouse kaydırmasıyla da biraz ince hareketleri gerçekleştirebilirsiniz. Projelerimizde çalışırken çoklukla yaşadığımız bir sıkıntı, bakmak istediğimiz yere bakışımızı çok iyi ayarlayamamak ya da işte sahne içerisinde kaybolmak olabiliyor. Burada size bir küçük e, klavye kısa yolu göstereceğim. Sahnede herhangi bir objeyi üzerine tıkladığınızda ve F'ye bastığınızda o objeye gidip odaklanıyor program. Yani siz atıyorum şu duvar, karşıdaki duvarın oraya bakışı götürmek istiyorsunuz ya, seçip F'ye basıp hemen onu böyle rahat görecek bir açıya ya da işte şu silindiri seçtim, bakın zaten çeyrek silindirlerden oluşuyormuş. F'ye bastım. Karşı duvarın bir kısmını seçtim, F'ye bastım. Bu şekilde F fokusun F'si, odaklanmanın F'si. Ee, bakışınızı ayarlayabilirsiniz. Arkadaşlar burada hemen bakışla ilgili küçük bir e, tüyo vereyim. Biz üç D S Max ve benzeri programlarda projenin nerede olduğunu yakalamak için orada da bu F tuşu yerine başka kısa yollar kullanıyoruz. Ama yine seçtiğim objelere bakacak şekilde kamerayı ayarla demiş oluyoruz. Burada kamera değil oyuncu olduğumuzu unutmayın Unreal Engine'da. İşte arkadaşlar bunu yapmak için de oralarda kullandığımız hile şudur. Kontrol A'ya basarız. Kontrol A'ya basınca e, bütün her şey seçilmiş olur. Sonra da F'ye basarız, hepsi ekrana sığsın diye. Bunu Unreal Engine'da yapmaya kalkıştığınızda gördüğünüz gibi aşırı uzaklaştım. Çünkü Unreal Engine'ın standart sahnelerinin hemen hemen hepsinde şurada bakalım bulabilecek miyiz? Bir çevre küresi, gökyüzü küresi vardır arkadaşlar. Bakın şurada Sky Sphere gördünüz mü? Buradan seçince bakın orada da seçilmiş oldu. İşte Sky Sphere de işin içinde olduğu için Sky Sphere'e fokus yaptığınızda bu kadar uzaklaşmak zorunda kalıyorsunuz. Ben şu anda bakın W A S D ile hareket ediyorum. Yaptığım hareket algılanmayacak kadar küçük kalıyor. Çok uzaktayız çünkü. Bu duruma düşerseniz çok basit bir şekilde şöyle toparlayabilirsiniz. Yandaki listeden sahnenizde olan herhangi bir normal objeyi seçin. Çok uzakta ve küçücük olsa da F'ye bastığınızda tekrar onun dibine gireceksiniz demektir. Bu küçük karşılaşma ihtimaliniz olan sıkıntının çözümünü de bu şekilde paylaşmış olayım. Bakışlarla ilgili bir iki detay daha verip bu dersimizi tamamlayalım. Arkadaşlar W A S D ile bastığınızda yürüyor ya karakter. İşte bu yürümenin hızını ayarlamak istiyorsanız şu sağ üst köşede bakın kamera speed var. Kamera speed'i dört değil de bir yaparsam bakın şimdi çok daha yavaş bir hareket yapacak. Geldim sekiz yaparsam dokunduğum anda bakın ne kadar hızlı bir şekilde modelden uzaklaşıyorum ya da yaklaşıyorum. Bunu yine keyfinize göre ayarlayabilirsiniz. Bir de şu ana kadar mouse'un sağ tuşunu basılı tutma, sol tuşunu basılı tutma diye konuştuk. Arkadaşlar mouse'un iki tuşunu birden basılı tutarsanız ve mouse'u kaydırırsanız bakın bu sefer karakter klavyeden değil de mouse'u kaydırarak strafe dediğimiz yengeç gibi sağa sola kayarak yürümeyi yapıyor.
Artı yukarı aşağı kaydırırsanız da yüksekliğinizi paralel bir şekilde ayarlayabildiğinizi göreceksiniz. Yani mesela şu küpümüze güzel bir kadraj yapacak olalım. Bakın sağ tuş basılıyken yanına güzelce yaklaşıyorum. Sonra sol tuşu basılı tutarak daha hassas bir yaklaşma ya da uzaklaşma işlemi yapıyorum. Sonra da hem sağ hem sol tuşu basılı tutarak yüksekliğimi ve pozisyonumu ayarlıyorum. Açımı ayarlamak için sağ tuşu basılı tutuyorum. Hassas yaklaşma ve uzaklaşma işlemleri için sol tuşu basılı tutuyorum. Yengeç gibi sağ sol ya da yukarı aşağı pozisyonumu ayarlamak için iki tuşu birden basılı tutuyorum. Gördüğünüz gibi daha hassas, görmek istediğim kamera açısını sağlayacak bir kadraj oluşturmuş oldum. Bakış kontrolleri ile ilgili arkadaşlar editör kısmında şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Ama işte editör kısmı dememin sebebi Unreal Engine'de lütfen şunu unutmayın. Biz çalıştığımız kısım editör kısmı, bir oyun oluşturuyoruz. İşte şuradaki play tuşuna bastığımızda da oyun çalışmaya başlayacak. Bakın play'e bastım. Yerim değişti görüyorsunuz. Çünkü projede karakterin oyun başladığında nerede olacağı tanımlanmış durumda. Ve arkadaşlar oyun halindeyken, oyun çalışırken şöyle bir sol tıkladım ekranı, oyunun içine girmiş oldum. Gördüğünüz gibi şu anda ben sadece mouse'u sürüklediğimde karakter başını çevirmeye başladı. Oyunun içerisindeki kontroller projenin içinde yapılan ayarlarla belirlenir. Az önce anlattığım hiçbir şey oyun çalışırken geçerli değil. Oyun çalışırken oyun için yapılmış kontrol şemaları devreye girer. Bu bir F P S oyunu olduğu için yine W A S D ile ileri geri sağ sol hareketler var. Ama bakın bu şu an mouse'u basılı tutmuyorum. Silahın üstüne gelince bakın silahı aldık. Klasik oyun şeyleri bu e, hazır modelimizde, bu hazır sahnemizde mevcut. İşte sağ tuşu basılı tutmamın ya da sol tuşu basılı tutmamın hiçbir etkisi olmuyor harekete. Sol tuş gördüğünüz üzere ateş ediyor. Bunu arkadaşlar bu ayrımı yapmanız önemli. Editördeki ayarlarla, editörde başınıza geleceklerle oyunun içinde başınıza gelecekler Unreal'da farklıdır. Bunları ayrı ayrı çalışıyor olacağız. Burada space tuşuna bastığımda zıplama ve bakalım. Ha, kontrol ya da C tuşuna çökmeyi koymamışlar arkadaşlar. Eğilme yapmışlar mı diye bir baktım. O burada yok görünüyor. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.